Selamlar arkadaşlar. Bugün gökyüzündeyiz. Muhteşem bir videoyla birlikte sizlerleyiz. Videoya yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim.
Evet dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Araya iş, güç, üniversite sınavı girince video atma fırsatı bulamıyordum. Fakat bugünden itibaren düzenli bir şekilde yeni içeriklerle sizlerle birlikte olacağım inşallah. Çok uzatmadan asıl konumuza geçelim. Hepimizin bu hayatta bir amacı, bir hedefi ve bir hayali olduğu gibi benim de bir hayalim var ve o da pilot olmaktır. Küçüklükten gelen bu tutku oyuncak drone veya uçurtma tarzı şeyleri uçuraraktan daha da arttı. Henüz on yedi yaşındaydım ve hayalini kurduğum gökyüzüyle buluşmak için Adana Havacılık Kulübü'ne kaydoldum. Hocalar gerçekten çok destek verdi. Buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Eğer hocam izliyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. <laughs> Uçabilmem için teorik ve yer eğitimlerini tamamlamam gerekiyordu. Bu eğitimlerden o kadar çok lezzet aldım ki öğrendiğim her yeni bir bilgi bana apayrı bir bakış açısı kazandırıyordu ve uçmaya olan hayranlığımı daha da arttırıyordu. Uçabilmek için artık gün sayıyordum ve eğitimimi tamamlayarak uçmaya hazır hale geldim. Hava koşullarının uygun olduğu bir günde ilk uçuşumu yapmak üzere tepeye çıkacaktık. O gün heyecanım doruktaydı. Hatta şu an hatırlayınca bile heyecanlandım. Ve tepeye yaklaştıkça bu heyecanım daha da artıyordu. Neyse ki kask vardı kafamda. Bu benim içimi rahatlatıyordu. <laughs> İçimden bir an şunu hayal ettim. İlk uçacağım tepenin yüksekliği üç yüz elli metreydi. üç yüz elli metreden düştüğümü hayal ettim. Kask ne işe yarayacak deyip gülmeye başladım kendimce. Neyse sonradan öğrendim. Havada gerçekleşen kazalardan çok yerde iniş veya kalkış yaparken ki düşüşlerde önemli derecede koruyormuş kask. Bunu da öğrenmiş oldum. Velhasıl ilk uçuşumu başarılı bir şekilde gerçekleştirdim.
Tamam, tamam. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Aferin sana. Dümdüz böyle devam et. Dümdüz devam et.
Her ne kadar hayalim olan uçak kokpitinde uçmasam da paraşütle uçmak da beni çok mutlu etmişti. Çünkü hayallerime yakın hissettiriyordu. Hatta paraşütle uçmak beni çok etkiledi. Çünkü gökyüzünün özgürlük kokan rüzgarıyla temas edebiliyordum. Uçakta pek de mümkün olmuyor bu. Hatta merhum yazar Mehmet H. Doğan Alçak Uçuş kitabında şu ibareyi kullanır yolcu uçakları için.
Yolcu uçakları sadece bir yerden bir yere gider. Adrenalin yok, macera yok der. Bir yandan haklı olsa da bir yandan katılmıyorum. Çünkü uçak kokpitinde sadece bulunmak bile gerçekten benim için apayrı bir mutluluk. Hatta bundan önce her ne kadar uçmasam da kokpitin içerisine izin alaraktan girmiştim. Ve o anı yaşamak gerçekten çok dehşet verici bir şeydi. Hayallerime yakın hissediyordum ve beni mutlu ediyordu bu şekilde. <laughs> Eminim ki şu an senin de hayalini kurduğun bir hedefin var. Umarım hayallerimizi, hedeflerimizi hep birlikte gerçekleştiririz. Hedefleri gerçekleştirmek çaba, azim ve süreklilik gerektirir. İstenildiği anda hemen elde edilen bir istek zaten hedef olamaz. Çünkü onu elde edebilme şansımız olsaydı eğer hayal edip hedef olarak belirlemezdik o isteğimizi. Dolayısıyla kolay kolay ulaşılmayan amaçlara hedef denilmiştir. Bu yolda bıkmadan, usanmadan yürümeye devam edeceğiz demeyeceğim. Çünkü hepimiz biliyoruz ki hedefimize doğru, hayallerimize doğru giden yolda bıkmak da var, usanmak da var. Bize düşen sadece kararlılığımızı iyi bir şekilde muhafaza edip bu yolda koşmaya devam etmektir.
Well, that's essentially how I feel about life. Full of loneliness and misery and suffering and unhappiness, and it's all over much too quickly.
Hepinize bu hayatta başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın.